Arkadaşlar e, pratik kesim dikimimize hoş geldiniz. E, robalı elbisemizin dikimi çok zor olduğu için biz baştan e, tekrardan robalı elbise hem kesimini hem de dikimini bu videomuzda göstereceğiz size. Öncelikle yine ölçülerimiz e, elimizde mevcut. Öncelikle roba altını biz mesela kaç? E, roba altı yüz on beş. yüz on beşi biz buradan çıkartıyoruz. Eğer bu şekilde e, cırtlatabileceğimiz bir kumaşsa böyle bunu bu şekilde buradan çıkartabilirsiniz. Bu bizim roba altımız. Şu şekilde. Robayı kestikten sonra daha sonra bunu buradan size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan kolumuzu aldıktan sonra geri kalan kumaşımızı bütün robaya kullanacağız. Bizim elimizde iki buçuk metre bir kumaş mevcuttu. Kurs talebimize dikiyoruz biz. Kol boyumuz altmış bir. Manşetli bir kol istiyor kızımız. Daha sonra pazımız otuz dört. otuz dördü ayarlıyoruz. Şu şekilde işaretleyip, tabi direkt dibinden kesilmeyecek. Kolumuzu ne şekilde bolluk istiyorsak, şu kesimi, şu oyuntuyu yapamayanlar var. Şu şekilde bir çapraz çizgi çekip daha sonra bunun üzerinden şu şekilde oval bir oyuntu yaparsanız size çok yardımcı olacak şu çizgi.
Yani şu ikisi de eşit olacak değil mi?
Şu çizgi değerlendireceksiniz. Çünkü şu ovalliği yapamayanlar var. Yani siz şunun üzerinden bir S harfi yapıp kolunuz zaten o zaman ortaya çıkacak. Bizim kızımız biraz bol kız, kol istiyor. Direkt otuz dört pazımızdı.
Hı hı.
Ama bol kol giydiği için şu şekilde biraz bolluk veriyoruz. Daha sonra manşet yerimizde şu şekilde bir çıkıntımız olacak. Çünkü burada hem kolu büzdürüp şurası da yırtmaç yerimiz olacak. Buraya geldiğimiz zaman şu çıkıntıyı mutlaka yapıyoruz. Şu şekilde.
Yani şu şekilde olacak. Daha sonra biz buraya büzgü yapıp şu şekilde bunlar temiz dikişte katlanıp manşetimizi takacağız. Kolumuzu da kestik. Şimdi robamızı alıyoruz. Önden düğmelimi. Şimdi alt kısmımızda kalan bir parçadan şu şekilde şöyle iki parmak sadece e, ön kısmın ilik ve düğme dikim yeri olarak üst üste gelecek şekilde şöyle bir parça. Şu ön kumaş katını çıkartalım. Yani şu şekilde olacak. Şu şekilde olacak. Bizim e, robamız yirmi iki, yirmi iki santimlik roba istiyor. Şu şekilde omuzumuz on iki, sırt otuz beş. Özellikle bu sırt kısmı, sırt kısmımız, özellikle sırt kısmını ölçmemiz gerekiyor. otuz beş santim sırt kısmı. İkiye katlayıp önden, ark pardon arkadan ön kısmı altta kaldı, kalan. Şu şekilde işaretliyoruz. Daha sonra bunu baz alarak şu çizgiyi, yani sırt kısmını baz aldığımız takdirde aşağıya doğru sıfırlıyor. Yani elinizde rigalar varsa rigalarla daha güzel, daha kolay bir oyuntu elde edebilirsiniz. Size şimdi yine dikiş payını vererek, bu bizim şu arkamız. Arkayı alıyoruz ama ön oyuntusunu mutlaka ön e, kol evine yığılmaması için şu şekilde bir miktar almamız gerekiyor. Ama önden. Arka olduğu gibi duracak. Şöyle. Yine yakanın açıklığına siz karar veriyorsunuz. Buradan ne kadar istersiniz. Şu şekilde. Yaka oyuntumuzu hallediyoruz. Biz biliyorsunuz hep temiz dikiş yapmayı, robayı çift kat yapmayı tercih ediyoruz.
Şimdi temiz dikişi de bilmeyen arkadaşlar soruyor.
Temiz dikiş ne diye, evet.
Temiz dikiş ne demek diye soruyorlar.
Temiz dikiş ne diye soruyorlar. Robayı çift kat alıp şu şekilde Robalardan ikişer tane dikiyor, kesiyoruz. Daha sonra bunları üst üste koyup temiz bir şekilde çevirip elbisenin alt kısmıyla buluşuyor.
Yani hiç ters dikiş falan belli olmuyor.
Aynen, ne overlock dikişi ne normal düz dikiş, hiçbir şey kalmayıp hep içinde kalıyor.
Ne de normal düz dikiş.
Temiz dikiş dediğimiz şey bu.
Şimdi dikerken de zaten göstereceğiz.
Aynen, dikimini de göstereceğim ben inşallah size. Arka aldık. Şimdi önün ikinci parça. Ama hani oldu ki kumaşınız yetmedi. Bu sefer yaka kısmını pervazla çevirebilirsiniz. Bu da ön robamız. Bizim kızımıza iki buçuk metre tam yeterli geldi. Şimdi biraz önce alt kısmını kesmiştik. Bu bizim robamız. Şu şekilde olacak bize. Yani bu büzüldüğü zaman şu şekilde buna böyle oturması lazım. O yüzden kol evini buna geçirmek için şuradan bir miktar,
Yani bunun ölçüsü falan var mı yoksa
yok hayır, şu şekilde.
bir görüntü veriyoruz.
Zaten ortaya çıkıyor. Bu şekilde bu buna oturacak. Şöyle bir şey ortaya çıkacak.
Şimdi dikime geçiyoruz.
Şimdi dikime geçeceğiz inşallah. Şimdi de manşet kesimini de yapalım. Tabii bu manşetlere şu anda bizim elimizde telamız mevcut değil. Tela olmadan sadece manşet çalışmasını size göstermek için bugün e, manşetli kol yapıyoruz. Manşetin inceliği, kalınlığı size kalmış bir şey. Bizim kızımız ince bir manşet istedi. Bileğini ölçüyorsunuz. Bilek ölçüsü on sekiz santim. Şu şekilde. Tabii paylı üst üste gelme payını da verip şu şekilde bir manşet. Daha sonra bunu telayla kaplıyorsunuz. Çevirip uç kısımlarını dikip temiz dikişte devam ediyorsunuz. Şimdi dikimimize geçelim. Baş baş. Şimdi dikime geçiyoruz. Ön robamızın öncelikle yakasını daha sonra aşağı doğru dikiyoruz.
Direkt aşağı doğru yine aynı şekilde.
Omuzu mu yoksa önü?
Omuzlara hiç dokunmuyoruz.
Değil mi? Önü o.
Şu şekilde. Şöyle göstereyim ben size. Yakalar ve sadece ön roba yapıyoruz.
Hı hı.
Arka robamızın sadece yakasını çeviriyoruz. Sadece yakasını. Başka hiçbir yerini değil. Şu şekilde.
Şimdi orayı yerleştirirken
Daha sonra arkadaşlar en önemli yeri burası. Bunu anlamayan arkadaşlar var.
benim gibi.
Bunu çeviriyoruz. Şu şekilde çevirdik. Şu, şu or- şey ortaya çıkacak. Yani bakın tertemiz. Temiz dikiş dediğimiz bu. Omuzlar da aynı şekilde tertemiz çıkacak. Daha sonra arasını açıyoruz arkanın. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Yine aynı şekilde diğerini de açıyoruz.
Diktiğimiz yeri iyice göster yine.
Şu şekilde.
Yakasıyla önün robanın düğmelerin dikileceği yer overlock'tan geçti.
Şu şekilde yine omuzları birleştiriyoruz şu şekilde ama iç kısmına yerleştiriyoruz gördüğünüz gibi. Üst üste kapatıyoruz bunları. Yani anlayacağınız omuzları temiz bir şekilde yerleştiriyoruz. Çevirdiğim zaman da göstereceğim. Yani şu şekilde çevirdim. Çevirdiğim zaman bakın bu görüntü ortaya çıkacak.
Ne önde dikiş var ne arkada dikiş var.
Hiçbir yerde bir dikiş, bir overlock görüntüsü yok. Şu ortaya çıktı bakın arkadaşlar.
Tertemiz geçti işte.
Arkadaşlar altı yerleştirmeden şu kısma bir overlock çekerseniz pileleri rahat bir şekilde yapmış oluruz. Toplayayım. Şimdi arkadaşlar roba kısmımız ortaya çıktı. Şu şekilde bakın. Zaten bayanlarda sağ sola kapanır biliyorsunuz. Bakın şurası bizim yeri kaçma yerimiz. Şimdi bunu üst üste getirip şu şekilde getirdikten sonra şimdi öncelikle arkaya yapıyorum ki görün diye. Orta katını buluyoruz. Şöyle bir top iğne takıp Orta katımız hazır. Daha sonra yine parçamızın bir tanesini alıyoruz. Bunun da orta katını buluyoruz. Şu şekilde. Ortası burası. Bununla bunu yüz yüze getirip şu şekilde. Yani pilelerin dengeli olabilmesi için bu şart. Daha sonra şu uçtan başlıyoruz. Pileleri ayarlamak istiyorsanız eğer şu şekilde başlayın. Ortadan başlayın ki kalan diğer tarafta kalsın. Şu şekilde. Mesafeler hep dengeli olması gerekiyor. üç pile bir tarafa, üç pile bir tarafa. Zaten bizim kumaşımızın eni bu kadardı. Tabii ki daha kilolu insanlarda iki boy kumaş kullanılıyor. Aynı sistemi yine bu şekilde yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, pilelerimiz ortaya çıktı şu şekilde. Yine aynı şekilde diğer tarafta yine bunun ortasını buluyoruz. Aynı sistemi buraya uyguluyoruz. Zaten şu ikisinin ortası belli. Şu şekilde.
Sonra tekrardan sünger çekeceğiz değil mi o overlockların üstüne?
Tabii ki roba kısımlarına mutlaka sünger çekilmesi gerekiyor. Overlocklarımız görünmesin. Şu şekil. Şuraya overlock. Yine aynı şekilde bu overlock. Daha sonra da yanlarını birleştiriyoruz. Sonra manşet dikimine geçeceğiz inşallah. Şimdi ön kısmının robasını yapıyoruz. Birleştiriyoruz. Yine aynı şekilde aynı sistem sürekli böyle.
Büzgü yapacağımız zaman da büzgü,
Büzgü yapacağımız zaman şu üstteki parçanın buraya e, singer makinesiyle veya ben overlock ipleriyle çektirmeyi daha uygun görüyorum. Daha net e, oluyor.
yani overli olmayan
Overlock olmayan e, bu singer makineleri için büzgü ayakları var. Çok güzel. E, onu alabilirler. Çok da uygun.
ya da
üç veya beş liradan alabiliyorsunuz. Veya şu andaki fiyatını ben bilmiyorum. Onu da inşallah göstereceğim size.
ya da düz dikiş çekip büzdürebiliriz.
Veya singer makinesinde düz bir dikiş çekip daha sonra da onu büzdürdüğünüz zaman dengeli bir şekilde ayarladığınız takdirde büzgüyü de elde etmiş olursunuz.
Önümüzü de gösterelim.
Yine bu da ortaya çıktı.
Pratik, kolay, çabucak.
Şu şekilde bir robalı elbisemiz ortaya çıkmıştır. Daha sonra bunun tabii ki mutlaka bu dikişleri unutmuyoruz. Biz de çekeceğiz. Şu yanları tabii singer dikişini mutlaka çekeceğiz.
Makinede dikiş, singer dikiş çekeceğiz.
Yanları birleştiriyoruz. Yan dikişlerine mutlaka singerlerimiz çekilecek. Ben böyle kumaşı çıkartıyorum çünkü kumaş katımız var.
E, kumaş katı olmayan yeri daha ince çek çekebiliriz.
Dümdüz tabii. Bu şekilde etek ucunun da overlock'unu çekiyoruz. Şu şekilde her şeyimiz hazır. Şimdi singerini çekeceğiz.
Sonra kolları takılacak.
Evet. Şimdi singer dikişlerini çekiyoruz arkadaşlar.
Diğer robayı dikiyoruz.
Sıfırdan değil mi? Tam şeyin bitiminden, overlock'un bitiminden.
Overlock'un dibinden, yani overlock dişinin, dikişinin çıkmaması gerekiyor. Dışarıdan.
Bir ayak.
Aynen öyle. Arkadaşlar biraz önce gösterdiğim yırtmaç yerimizin overlocklarını çekiyoruz şu şekilde. Yine burayı da aynı şekilde
Onları dikişe katmayacak mıyız içine? Dikilmeyecek mi?
dikilecek. Şu şekilde birleştirip bu şekilde dikip daha sonra şöyle çekiyoruz.
Hmm, overlock yeri şey yapacak.
Evet. Daha sonra singeri dikerken ben size bunu da göstereceğim. Biraz önce bahsettiğim, şimdi kollarda o büzgü, pratik büzgüyü göstereyim. Ben sürekli bu şekilde kullanıyorum. Böyle yapıyorum. Bakın overlock'un üstünde ön iki ip, şey iğne ipi vardır. Şu şekilde. Onları buluyorsunuz. Ön iğne ipleri bunlar. Şu şekilde. İkisinin beraberinde şu şekilde çekiyorsunuz. Bakın çektiğiniz zaman büzgü singerde çekeceğinizden daha düzgün duruyor.
Yani bunu ön roba içinde yapabiliriz.
Ön roba içinde tabii ki. Şu anda manşete denk geldiğimiz için ben manşette gösteriyorum size.
Ya da
Overlock ipleriyle düzgün bir şekilde büzgü elde edebiliyoruz. Şimdi bu büzgüyü ne kadar büzdüreceğiz diyenler varsa eğer, öncelikle manşetlerimizin başlarını şu şekilde bitirip şimdi çeviriyorum. Şöyle manşet. Bu manşeti ikiye katlayıp bakacaksınız. Büzgü yeterli mi değil mi? Biz fazla büzdürmüşüz. Ne yapacağız? Birazını açacağız. Tabii katlama payını da ayarlıyorsunuz manşet yerine. Şimdi şu anda yeterli. Büzgülerinizi eşitliyorsunuz. Bir tarafa yığılmaması gerekiyor şu şekilde.
Şimdi çıkıntıyı bıraktığımız yere şu şekilde birazcık ilerisinden katlayıp şunu şu şekilde üzerine kapatıyoruz. Daha sonra da overlockla veya süngerle birleştiriyoruz. Yine aynı şekilde diğer tarafını da şu şekilde alıyoruz, kapatıyoruz. Bir toplu iğneyle şöyle şu şekilde ucu tutturun. Daha sonra diğer yerleri şöyle ayarlamasını yaparsınız. Şu şekilde. Buradan sıfırlayıp çıkıyoruz. Çevirdiğiniz zaman bakın, hatta
Muhteşem bir kol oldu.
şöyle çevireyim görün siz. Bakın arkadaşlar, şu şekilde. Bakın her tarafı eşit. Yine aynı şekilde dibinden overlock sünger, sünger çekiyoruz.
Süngerini çekip kolu yerleştireceğiz.
Şimdi bir ayaktan, overlock'un dibinden bir ayaktan bu şekilde devam ediyoruz. Bıraktığımız çıkıntıya geldiğimiz zaman direkt çıkıntıda değil, çıkıntıdan birazcık aşağı bakın yapıp buradan çıkıyoruz. Daha sonra bunu önce tabi overlock'un dibinden makinamızı mutlaka çekiyoruz.
Manşet bölümüne, manşetin olduğu yere
Evet. Manşetin overlocklarının dışarıya çıkmaması için muhakkak bu şart. Şimdi her şeyimiz bittikten sonra çeviriyoruz. Bakın temiz. Daha sonra sadece yırtmaç bölümünü bakın. Zaten bu otomatikman kendini gösteriyor. İkiye ayrılıyor. Geliyorsunuz.
iğneyi çıkartmadan içinden
Aynen.
Manşete gelmeden bitiriyorsunuz.
Pratik kesim, dikim bu işte.
Şu şekilde çevireyim. Bakın arkadaşlar, yırtmacımız da tamam.
Muhteşem. Kol büzgüsü de tamam.
Kol büzgüsümüz de tamam.
Şimdi kolların e, takımı.
Arkadaşlar kolumuzu kol evinin içine yerleştirip önce yan dikişleri, bakın yan dikişin biri bir tarafa ise diğeri diğer tarafa baksın ki orada bir yığılma ortaya çıkmasın. Daha sonra toplu iğnemizi yerleştirip sonra kol evimizin ortasını bulup ortayı, omuz dikişinin ortasını bulup daha sonra onu da bulduktan sonra birleştirmesini yapıyoruz. Şu ya zaten bilirsiniz. Şuraya geldiğiniz zaman şöyle ufak tefek çıkıntılar olduğu takdirde onları şu şekilde alın. İlla yerleştirmek, onu nasıl yerleştireceğim diye düşünmeyin.
Zaten o üçgen çıkıntı aşağıdaki değil mi?
Mutlaka evet. Kol evimiz zaten otomatikman hemen yerleşiyor. Bakın biraz önce bahsettiğim o üçgen hafif robayla bedenin birleşmiş olduğu yerde öyle ufak tefek çıkıntılar olur. Şu şekilde zaten kendini gösterip onu hemen atıyorsunuz oradan. Şöyle çevireyim elbisemizi. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın şu görüntü ortaya çıkacak ütülenmemiş hali. Bakın robamız, her şeyimiz, kol evimiz, manşetimiz her şekilde takılı.
Babası
Diğer kolda aynı şekilde çalışıp elbisemiz bitmiştir.
yani on beş yirmi dakikada bir elbise dikebiliriz.
Bitmiş halini de inşallah videomuzda paylaşacağız, ütülenmiş halini. Arkadaşlar elbisemizin bitimi bu şekildedir. Yine aynı şekilde üç tane ilik açılıp düğmelerini dikiyoruz. Elbisemiz bitiyor.
Kolun açılacak.
Bakın her yeri tertemiz dikişlerle temizlendi ve dikildi.